Yıllardır Fatiha suresinin tefsirini yapmaya çalışırım. Ama çözemediğim yerler var idi. Bu hutbenizde esrarın perdesini araladınız. Bilmediğim yerlerin izahını yaptınız. Bu lütfunuza karşılık medresede helalinden kazandığım akçeleri size vermek ve müridiniz olmak isterim. Kabul buyurursanız beni bahtiyar kılarsınız.
Bir perde aralandı ise bu bizden değil, fettah olan Allahu Teala'dandır. Ondan olan için onun olanı alamam. İlmi ledün parayla alınıp satılamaz o. Sen alim bir zatsın Molla Fenari, yüreğin paktır görürüm. Ama bu yolda beraber yürüyemeyiz.
Yürürüm. Nasıl derseniz yürürüm.
Bize yoldaş olmak için bu kadar istekliysen madem, al şu samanları pazara git, orada sat, bedeliyle un alırız.
Ben bunu edemem.
Edemen bilir, bilir. Ama sen de şunu bil ki bizim menzilimiz birdir ama yollarımız ayrıdır. Yolunuzu tenha komayasınız. Komayasın ki yabani nebata döşek olmaz. Hadi selametle.